Geçtiğimiz günlerde, yani iki bin on altının Haziran ayının sonlarına doğru İstanbul Yeşilköy Havaalanı'nda ciddi bir olay yaşandı. Bir patlamayla karşı karşıya kaldı ülkemiz. kırk küsür kişi, elliye yakın insan şehit oldu. Bunların on tanesi yabancı, geri kalanı bizim ülkemizin insanı. Hepimizi üzdü. Dünya da bu konuda efendim çeşitli vesilelerle üzüntüsünü dile getirdi Türkiye'ye karşı verilen beyanatlarda. Olayın müsebbibinin DAEŞ'li, DAEŞ'li olduğu malum. Ancak biz daha evvel yaptığımız çeşitli patlama videolarında hep şunu söyleye geliyorduk. Bu DAEŞ olsun, P Y D olsun, P K K olsun ve diğerleri fark etmiyor. Bunlar birer artık ideolojik hareket olmaktan çıkmış birer katiller ordusuna, paralı askerler birlikteliğine dönüşmüştü. Yani parayı veren bir anlamda onların düdüğünü çaldırıyor yahut kendi düdüğünü çaldırıyordu. Böyle bir durum söz konusu. Onun için patlamanın hayata geçireninin şu örgütten veya bu örgütten olmasının önemi yok. Asıl burada aranması gereken bu olayın arkasında kimin olduğu, bu olayın kimler tarafından kotarıldığının bilinmesi önemli bir durum olarak önümüzde duruyor. Bu arada hemen söyleyelim, söz konusu militanların da Rus pasaportu taşıdığı belli oldu. Ve hemen arkasından ekleyelim, militanların Rus pasaportu taşımasının da bir önemi yok. Şöyle bir bağlantı kuranlara rastlıyoruz zaman zaman. Türkiye ile Rusya'nın arasındaki buzların eridiği günün ertesinde Rus pasaportlu üç tane terörist ve üstelik bunlar Müslüman bölgelerinden İslam ailelerinin çocukları, şimdikileri dinleri, diyanetleri nedir bilmiyoruz. Geldiler, böyle bir olaya sebebiyet verdiler. Buradan hareketle bir Rus suçlaması, Rusya'yı zan altında bırakma gibi bir kolaycılığa girmiyoruz biz. Zaten düz bakışla hemen karşımıza Rusya çıkıyor. Yani bu tür olaylar girift olaylardır. Dolayısıyla en kolay, en akla gelen cevap olayın kesin cevabı değildir deyip geçiyoruz. Biliyorsunuz Türkiye son zamanlardaki devletle eski dostluğunu yeniliyor. Bunlardan biri İsrail, biri Rusya. Bugünlerde onun üzerinde konuşuluyor. Dostluğunun önemli olduğu hususunda beyanatlar veriyor. Buradan hareketle bu olayın arkasında kim var sorusunun yanıtı olarak sözünü ettiğimiz bugünlerde dostluk köprülerinin kurulduğu bu ülkeleri bir kenara almanın gerektiğine inanıyoruz. Yani bu olayın arkasında Rusya'nın ve İsrail'in olma ihtimali kanaatimizce zayıf görünüyor. Zira size elini uzatmış yahut da sizin uzattığınız eli tutmaya hazırlanan birilerinin kalkıp sizi arkadan hançerlemesi mümkün mü? Mümkündür. Ancak küslük döneminde geçen Uzun süre zarfında her üç devletin de zararları ortadayken bu zararların telafisi noktasında bir el sıkışmanın arefesi yaşanırken arkadan dolanarak hançerlemenin de çok akla mantığa sığar bir tarafı olmadığı kanaatimizi taşıyarak bu iki devleti bir kenara koyuyoruz şimdi. Bu arada e, dünyada olan bitene bir göz atıyoruz. Biliyorsunuz Avrupa'da takım gelişmeler oldu. Bu gelişmelerin başında İngiltere'nin Avrupa Birliği'nde kalsam mı çıksam mı referandumu vardı. Sonucunda hiç beklenmedik bir manzarayla karşı karşıya kaldı başta İngiltere, Almanya ve dünyanın tamamı. Referandum Avrupa Birliği'ne bir uyarı niteliğindeydi. Avrupa Birliği'ne yapılan bu uyarının arkasında da Avrupa Birliği'nin fazla şekilde Almancılaşması yahut da Almanya'nın bu birliği neredeyse bir Cermen birliğine dönüştürme anlayışının yatıyor olması Londra'yı rahatsız ediyordu ta baştan beri. Buna karşı İngiliz devleti bir cevap olmak üzere bir referandum tertipledi. Bu tertiplenen referandumda da İngiltere evet çıkmasını arzu ediyordu ve bunu da deklare etmişti biliyorsunuz hükümet eliyle. Cameron bu konuda tavrını açıkça ortaya koyan bir başbakan olarak İngiltere'nin istikametini çizme noktasında bir hareket başlattı. Ancak hareket tutmadı ve İngiliz halkı devletinin yönlendirmesinin aleyhinde bir karar aldı. Bu kararla birlikte hesaplar alt üst oldu. Bu alt üst olan hesapların başında İngiltere'nin bizatihi kendi hesabı, Almanya'nın hesabında göz ardı etmeyelim. Asıl hesabı da zaten o yapıyordu deyip bir arka plan çizelim. Biliyorsunuz biz bu tür yorumları yaparken illa tarihten pergel operasyonuyla bir şeyler alıyoruz, argümanlar taşıyoruz. O argümanları dün bugün yarın formül içerisinde değerlendirmenin bizi sağlıklı bir sonuca götürdüğünü de biliyoruz. Bunu çeşitli vesilelerde test ettik. Videolarımızın neredeyse tamamı da bu yöntem üzerine kurgulanmıştı. Bu anlamda yeniden biz dün bugün yarın formülünü işletelim bu konuda. bin sekiz yüz yetmişli yıllarda birliğini kuran Almanya emperyalist düzleme çıktığında karşısında Fransa ve İngiltere'yi gördü. bin sekiz yüz yetmişin hemen arkasından Almanya'nın ve aynı yılda birliğini kuran İtalya'da zaten dahil olmuştu emperyalizm hareketine. Almanya'nın ve İtalya'nın dahil olmasıyla savaş kızıştı. Yani emperyalist alanda İspanya çekileli çok olmuş. İngiltere, Fransa emperyalizm noktasında epey bir mesafe kat etmişler ve bu emperyalist kervana şimdi Almanya ve İtalya katılıyordu. Hususiyetle de Almanya bu konuda çok ciddi planları olan bir ülke olarak, oyuncu olarak yerini almıştı.
Yarışın arkasından biliyorsunuz çok değil otuz beş yıl sonra bir dünya savaşı geldi. Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı temel itibariyle her ne kadar iki kampa ayrılmışsa da ülkeler ya da devletler temel olarak İngilizle Alman'ın savaşıydı. Bu savaşta İngilizler galip geldiler. Ancak Almanların yenilmek gibi bir niyeti yoktu. Her ne olursa olsun bu emperyalist savaşı kazanmak istiyorlardı. Hemen savaşın arkasından yani bin dokuz yüz on sekizden itibaren yeni bir çalışma başlattılar ve biz Almanya'nın başında bir deli adamı görüyoruz. O tarihten itibaren Hitler'den söz ediyoruz. Hitler çok değil, on beş yıl içerisinde ülkesini yeniden topladı, toparladı ve İngiltere'nin karşısına çıkacak aşamaya geldi. bin dokuz yüz otuz üçten altı sene sonra da savaşın düğmesine bastı. İkinci Dünya Savaşı böylece başlamış oldu. Bu İngilizle Alman'ın ikinci savaşıydı. kırk milyona yakın, hatta aşan bir rakamda insan telef oldu. Devletler yerle bir oldu, çöktü. Maddi kayıpla İkinci Dünya Savaşı'nı İngiltere'nin lehine sonuçlanır görüyoruz. Biz tarihler bize böyle gösteriyor ve Almanya ikinci kere savaşını kaybetmişti. Ancak Almanya bu konuda inatçıydı. Asla emperyalizmden vazgeçmiyor ve dünyadan pay istemeye devam ediyordu. Şimdi sırada üçüncü savaş vardı. Ancak bu üçüncü savaşa Almanlar bir büyük planla girdiler. Evvela İngiliz cephesini dağıtmak üzere bir hareket başlattılar. İngiliz cephesinin, daha doğrusu İngiltere'nin kadim ortağı Fransa'nın efendim İngiltere'den ayrılması ve Almanya'nın yanında yer alması girilecek savaşta önemli bir ayrıntı olarak Almanların lehine yazılacak bir durumdu. Bunun üzerine Almanları biz Fransa ile kur yapar görüyoruz. Çok değil, savaştan efendim birkaç sene sonra Almanlarla Fransızlar bir ortaklığa girdiler. Almanlar şunu öneriyorlardı dünyaya ve Fransa'ya. Biz iki savaş yaptık, üçüncü savaşı yapmak istemiyoruz. Bu yüzden savaşta önemli bir argüman olarak duran demir, kömür ve çeliğin ortak kontrolüne gidelim. Böylece silahların imalinde birinci gereklilik olan demir ve çelik ortak kullanıma açılıyordu. Bu yüzden Fransızlarla Almanların kurduğu bu birliğe Kömür Demir Birliği dendi. Böylece Almanlar İngiliz cephesini çatlatmış, Fransızları kendi yanlarına almıştı. Dolayısıyla olası bir savaşta bir adım önde görünüyorlardı. Hemen arkasından Almanlar bu başarılarını devam ettirdiler. Masum bir görüntü altında Avrupa Birliği'ni kurmak üzere etraflarındaki birkaç devleti daha birliğe dahil ettiler. Böylece Avrupa Birliği adı altında Almanlar yeni bir imparatorluğun da temelini atmış oluyorlardı. Cermen İmparatorluğu'nun ve bu Cermen İmparatorluğu'nun menzilinde üçüncü Dünya Savaşı ve bu üçüncü Dünya Savaşı'nda İngilizleri yok etmek söz konusuydu. Hikayeyi biliyorsunuz, hızlı bir şekilde Avrupa Birliği genişlemeye başladı.
Avrupa Birliği'nin masumiyetine hemen hemen herkes inanmıştı. Bu inananlardan biri de bizdik. Avrupa Birliği'ni gerçekten Avrupa Birliği sanarak e, ilk kurulduğu yıllarda biz de müracaat etmiştik. Bizi Avrupa Birliği'ne alın diye. O hal hala devam ediyor. Bizi bir türlü Avrupa Birliği'ne almaya yanaşmadılar. Ancak kapılarında da sürekli oyaladılar. Zira bu bir Avrupa Birliği, Avrupa Barış Birliği değil, saklı gizli bir Dünya Cermen İmparatorluğu kurma projesiydi. İşte bunu hisseden İngilizler bu birliğin içinde de olmamak, dışında da kalmamak kaydıyla birliğin oluşmasından yaklaşık on on beş yıl sonra, yani bin dokuz yüz yetmişli yılların başında birliğe girmek için müracaatta bulundular ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında birliğe alındılar. O yıllarda bir referandumla alınan İngiltere evet demişti birliğe zaten halkı nezdinde. Böylece Avrupa Birliği'nin bir parçası oldu. Yani Almanların İngiliz-Fransız birliğini bozma hareketine İngiltere karşılık veriyor. O birliğin bir parçası haline gelerek olayı içinden bitiriyor. Ancak ilerleyen zaman içerisinde Almanya iki bin yılı itibariyle hiç beklenmeyen bir plan koydu Avrupa Birliği'nin önüne. Bu plan bin dokuz yüz kırk dörtte İngiltere'nin Amerika üzerinde yaptığı Bretton Woods Anlaşması'nın bir benzeriydi. Yani para, dünya para politikasının, doların sterlin yerine ikamesinin bir başlangıcıydı. Almanya bu hareketiyle doların dünya parası olma anlaşmasından, gerçekliğinden ayrılıyor. Kendi dolar bölgesini oluşturuyordu. Yani Avrupa Birliği ve etrafında bir euro bölgesi oluşturarak dolara meydan okumaya başlıyordu. İngiltere'yi çok rahatsız etti ve onun uzantısı olarak da Amerika'yı rahatsız etti. Zira dünyaya bir Amerika yeterdi. İkinci bir Amerika, hem de Almanya postuna bürünmüş ikinci bir Amerika fazla gelirdi. Bu bir meydan okumaydı. Bu yüzden efendim kılıçlar yeniden bilenmeye başladı. Ancak zaman içerisinde görüldü ki akamete uğraması gereken Euro planı tutmuş ve işlemeye başlamıştı. Hatta bazı devletler kur sepetlerini hem dolar hem de euro üzerinden çeşitlendirme yoluna gittiler. Bundan Amerika hiç hoşlanmadı. Zira Almanya adım adım kendi sahasına giriyor ve kurmayı tasarladığı Cermen İmparatorluğu hususunda kendi önüne geçiyordu. İşte bu sebeple yeni bir oruç hareketi başlatmak gereğine inandı İngiltere ve Almanya'ya gerekirse ben senin birliğini çökertirim mesajı vermek istedi. Bu mesaj da Avrupa Birliği'ni yeniden yıllar sonra yeniden Referanduma götürme politikasıydı ve İngiltere istiyordu ki bu politika kılı kılına elli nokta bir, kırk dokuz nokta dokuz gibi olsun arzusundaydı cevap vermenin. Ancak beklenmeyen gelişmeler oldu ve İngiltere bu planında akamete uğradı, yenildi. İngiltere'nin, Londra'nın başlattığı bu hareket kendi lehine dönsün diye beklenirken Londra majeste kendi kazdığı kuyuya düşmüş oldu ve Almanya beklemediği bir şekilde ara zafer edindi. Savaş hakikaten yeni bir veçeye büründü. İki ülke birbirine karşı harekete geçtiler. Almanlar önde, İngilizlerin kafası karışık. Almanlar bu sevinçle hamle üzerine hamle yapıyorlar. İngiltere'nin Birleşik Krallığı'nın birleşik sıfatını yok etmek için ellerinden geleni arkalarına koymuyorlar. İlk tırnak attıkları yer İskoçya. Bununla birlikte hareket genişletiliyor. Londra bile ülkenin başkenti, ülkeden ayrılmak üzere imza toplamaya girişti. Bütün bunlar Almanya'nın kotardığı, efendim kendi zaferhanesine yazdığı ve İngiltere'yi çökertme hareketinin hiç beklemediği bir anda eline geçmiş fırsatı değerlendirip İngiltere'yi çökertmenin piyangodan çıkan planının parçaları olarak önümüzde duruyor. Bütün bunları dedikten sonra herkesin durup bu İngiliz-Alman kapışmasını izlemesi ve onun sonunu beklemesi, ona göre bir tavır alması hususunda dünya hemfikirdi. Ancak hiç beklenmeyen bir şey oldu. Türkiye bu kapışmanın sonunu beklemeye niyetli olmadığını ortaya koydu. İngiliz ve Alman kamplaşmasında taraf olan iki devleti ele geçirme ameliyesini akıllıca gündemine getirdi. Yani Ankara'nın durup bu kapışmanın sonunu beklemesi gerekirken Ankara yapmaması gereken bir şeyi yaparak İngiltere'nin kadim ortağı olduğunu daha evvel defaatle söylediğimiz İsrail'e çengel atıyor ve dost olalım diyordu. Üstelik bu dostluk neredeyse altı yıl evvelinde yaşanan bir Mavi Marmara hadisesinden sonra kadim düşmanlığa evrilmişken olacak şey değildi. Bu arada tarafını belirleme noktasında sıkıntılar çeken, birkaç gün evvel Amerika ile masaya oturmaya hazır olduğunu ve Amerika'dan başka dünya üzerinde büyük tanımadığını söyleyen Putin'in ülkesi de Ankara'nın uzattığı el Rusya tarafından da kabul edilmişti. Yani Türkiye bir üçüncü güç olarak kendi kampını oluşturuyordu. Yani İngiliz kampı, Alman kampı dağılma noktasına gelmişti güya.
Alman ve İngiliz'in savaşı erken başlamıştı politik sahada ve beklenmeyen bir şekilde İngiliz'in yenilgisine doğru hızlı bir seyir takip ediyordu. İşte bu noktada Türkiye'yi biz kendi hesabını yapan üçüncü bir ülke olarak politik sahaya başarıyla çıkış yaptığını görüyorduk ve muhatapların hoşnut olması, Ankara'nın bu faaliyetini içselleştirmesi imkansız. İşte bu durumda Türkiye'ye bir ders vermek gerekiyordu. Bu dersi kim verebilirdi? Hemen sayalım. Biliyorsunuz konuşmamızın başında uzattığımız dostluk elini sıkan İsrail ve Rusya'yı bir tarafa bırakarak söylüyoruz. İngiltere buna bir cevap vermek isteyebilir. Almanya bir cevap vermek isteyebilir. Amerika bir cevap vermek isteyebilir. Şu anda İngiltere'nin Türkiye'ye cevap vermek gibi bir iştiyakının olduğunu zannetmiyorum. Zira kendi hiç beklemediği bir zamanda üç yüz sene sonra Birleşik Krallığın dağılma arefesinde bir İngiltere kalkıp kendisine yeni bir cephe açacağını zannetmiyorum. Geride elimizde iki seçenek kalıyor. Biri Almanya, biri Amerika. Bu noktada her ikisi de olabilir. Yani B N D ve C I A'den kuşkulanıyorum patlamanın müsebbibi olarak. Ancak bunun ikisi arasında bir tercih yapmam gerekirse Almanya'yı da patlamanın haricinde tutuyorum. Zira Almanya'da İngiltere ile hiç beklemediği bir zaferin eşiğinde kalkıp bir ikinci cepheyi açma lüksüne sahip değil. İşte bu noktada elimizde tek seçenek olarak Amerika kalıyor. Amerika'nın böyle bir İngiltere hesabına işgüzarlığından söz edebiliriz. Bir. İkincisi Amerika'nın kendi hesapları var. Bu anlamda İngiltere'nin yanında yer alarak İngiltere'yi güçlendirme niyeti taşımadığı kanaatindeyim. Dolayısıyla bu saldırıyı İngiliz adına değil kendi hesabına yapmış olur. Bununla birlikte Rusya ile el sıkışmış ve dünyanın tek büyüğü olduğunu tescil ettirmiş, bu tescilliyeti bozacak bir harekete, yani Türkiye'nin elindeki Rusya'yı almasına göz yumacağını zannetmiyorum. Bu da bir üçüncü neden olarak önümde duruyor bu olayın arkasında Amerika'yı görmem hususunda. Konunun İngiltere, Amerika, Almanya, Türkiye bağlamında bir başka video çalışmasını referandum konusunda yapmak üzere İstanbul Yeşilköy patlamasının bizim cephemizden izahını ortaya koymuş olduk. Toparlamamız gerekirse Türkiye, İngiliz ve Alman kampına karşı yeni bir kamp kurma faaliyet içerisinde, yani dünyanın üçüncü gücü olmaya talip. Bu noktada birinci ve ikinci gücün kendi aralarındaki savaşı başlamış. Biz henüz savaş dışındayız. Dolayısıyla bu anlamda öne çıkma ihtimalimiz yüksek. İşte buna cevap olarak bir patlama ortaya kondu. Bu patlamayı yapabilecek olanları sıraladık. Rusya, İsrail, İngiltere, Almanya ve Amerika. Biz bunlardan ilk ikisini ta başta elemiştik. Ondan sonra da ortadaki Almanya ve İngiltere'yi savaş içinde olmaları sebebiyle eledik. Geride elimizde bir tek Amerika kaldı. Ancak Amerika'nın da tek Amerika olmadığını hemen söyleyelim. Amerika içerisinde de asgari iki hatta üç Amerika'nın varlığından söz edilir. Bu anlamda patlamayı Amerika yaptı ancak hangi Amerika? C I A yaptı ancak hangi C I A diye bir soru sorarak bu videomuzu kapatıyoruz ve her zaman olduğu gibi hakikati yalnızca alim olan Allah bilir diyoruz.